Selamlar Mucize Ailem. Bugün çok popüler bir konuyla karşınızdayım. Ruh eşi. Nedir bu ruh eşi? Herkeste bir ruh eşi merakı. Yok ruh eşimi bekliyorum. Yok bu ruh eşim nerede? Ayrı ayrı çalışmalar yapılıyor. Yani herkeste bir ruh eşi sevdası var. Peki söylendiği gibi bu ruh, ruh, ruh söyleyemedim. Ruh eşi bizi kurtaracak mı gerçekten? Gerçekten ömür boyu mutlu olacağımız kişi mi o ruh eşi dediğimiz? Maalesef, maalesef, maalesef. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir zaman ruh eşinizi çağırmayın. Gelirse zaten kendisi gelir ama arayışta olmayın. Size zarar verebilir. Geçmiş yaşamlarınızda neler yaşadığınızı sizler bilemezsiniz. Size nasıl zarar verdiğini bilemezsiniz. Nasıl blokajlar yarattığını da bilemezsiniz ve hayatınıza nasıl güzel katkılar olduğunu da bilemezsiniz. Bu yüzden ruh eşinizi çağırmayın. Öyle çalışmalara da girmeyin ve sonrasında öyle döngüler, öyle döngüler, öyle döngüler bir daha açılamayacak blokajlar yaratırsınız. Size bir örnek vermek istiyorum. Geçen yaptığım bir çalışmada, bilinçaltı çalışmasında, bir regresyonda elli beş yaşında bir kadın arkadaşımız bekar, şu ana kadar hiç evlenmemiş, ismini söylemiyorum tabii ki. elli beş yaşına kadar evlenmemiş ve geçen çalışma yaptığımızda bunun sebebini bulduk. Sebebi ne biliyor musunuz? Tabii inanırsınız, inanmazsınız, o sizin bileceğiniz iş. bin yedi yüz yılında bu arkadaşımız bir evlilik yapmış ve çok zor günler geçirmiş. Eşi, o zamanki eşi ona ve çocuklarına çok zulmetmiş. Ve bu yaşına geliyor. Evlenmemesinin sebebi bu. Ama bakın bir de bu var. Şu anki hayatında o zamanki ruh eşi dediğimiz ve ona eşlik etmiş eden kişi, ona zulmetmiş, ona şiddet uygulamış kişi şu anda yine hayatında var. Bakın yine şu anda onu rahatsız ediyor ve kurtulamıyor. Evet, bir sevgi bağı var, bir ilişki var ama bu sonlanmıyor. Neden? Çünkü zamanında derslerimizi alamadık. Bu ruh eşi dediğimiz kişiler aslında hayatımıza bir zaman katkı sunmaları için giren kişiler. Bakın tam yedi çeşit ruh eşi var. Şu an ruh eşi çağırıyoruz. Evet, güzel, çok güzel. Ama hangisi gelecek? He? Hangisi size katkıda bulunacak? Bilemiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar ruh eşi çalışmalarına katılmayın. Öyle çalışmalara hiç ama hiç ya, yani katılmayın. <laughs> Katılmayın öyle çalışmalara.
Ne yapacaksınız? Size küçük bir tüyo vereceğim. Biraz videoyu uzatayım. İzlemiyorsunuz nasıl olsa. Gelmiyorsunuz. Ben de biraz uzatacağım. Sonlara doğru doğru niyeti söyleyeceğim ben size. Doğru niyet nasıl yapılır? Nasıl edilir? O sizin aradığınız ruh eşiyle gerçekten buranın istediği ruh eşi aynı kişi mi? Bunları size öğreteceğim Allah'ın izniyle ama biraz videoyu uzatacağım. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce çalışmalardan uzak duruyoruz. Ruh eşi çalışmalarından uzak duruyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bugüne kadar hayatımıza giren kişileri, hayatımıza giren kişileri böyle bir gözden geçiriyoruz. Bir gözlem yapıyoruz. Acaba nerede eksik yaptım? Şu kişi hayatıma girmişti, bana ne öğretmek istedi? En çok ama en çok üzüldüğüm, onda şikayetçi olduğum konu neydi? Bunları gözlemleyin. Ne güzel ses geliyor. Evet. Bu arada tatildeyim ama yine sizi düşünüyorum. Bana neler öğretmek istedi? Onları gözlemleyin. Eksik yanlarına bir bakın. Sizde neler neleri düzeltmeye çalışmış, onlara da bakın. Bunların hepsini tabii kağıda yazmayın sakın. Hiçbir şey yazmayın. Kötü hiçbir şey yazmayın. Sadece kafanızda biraz canlandırın ve size yaşatması gerekeni bilin. Size katması gerekeni bilin. Ondan ders aldığınız sürece, bir daha o hatalara düşmediğiniz sürece o sınavı geçmiş olursunuz. Sonra önünüze yine biri gelecek elbette. Yine belki seveceksiniz birbirinizi, birbirini sayacaksınız. Oo, bu elmanın yarısı, ben diğer yarısı diyeceksiniz. Ama o da bir şey katmak için gelecek. Unutmayın. Her hayatımıza giren kişi bize bir şeyler öğretmek için ve hayatımıza bir şeyler katmak için giriyor. Tamam mı? Böyle ruh eşi gelecek, birbirimizi seveceğiz, masallardaki gibi beni öpecek, uyanacağım, o diyeceğim. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Şimdi evet, videomuz beş dakika olmuş. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Çalışmalardan uzak duruyoruz. Söylemlerimize dikkat ediyoruz. Ruh eşim neredesin, neredesin gel demiyoruz. Tamam mı? Kesinlikle öyle şeyler söylemiyorsunuz. En güzeli, en değerlisi ve sizin için iyi olacak şeye niyet ediyoruz. Gelin birlikte niyet edelim. Kendiniz için, kendiniz için ömür boyu, bakın ne diyoruz? Ne inanıyorsanız artık, Yaradan'a, Allah'a, evrene ne inanıyorsanız niyet edin. Ben kendim niyet ediyorum. Ya Rabbi niyet ediyorum. Tabii ben kendim için söylemiyorum şu anda. Sizin için söylüyorum. Niyet ediyorum. Ömür boyu mutlu olacağım. Sadakat içinde birbirimizi sevip sayacağımız, Birbirimizi anlayacağımız, gerçekten huzurun doruklarına çıkacağımız, mutluluğun doruklarına çıkacağımız, en önemlisi sadakat içinde olacak bir yuva kuracağım eşe niyet ediyorum. Eşe niyet ediyorum, eşe niyet ediyorum. Bu niyette olun. Ruh eşine asla ama asla niyet etmeyin. Çünkü size vereceği dersler çok kötü olabilir, sizi sarsabilir. En güzeli, eğer güzel bir ilişki istiyorsanız, gerçekten mutlu olmak istiyorsanız, mutlu olacağınız, sadakat içine bakın, sadakati unutmayın. Sadakat içinde birbirimizi sevip sayacağımız, anla-, anlaşa-, anlaşabileceğimiz bir eşe niyet edin. Tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Rabbime emanetsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Rabbim ömür boyu mutlu olacağınız, sadakat içinde güzel bir evlilik nasip etsin sizlere.